Abiler. Zabıta Mehmet 1.
İyidir geliyorum abi, tamam.
Zabıta 2. Bu da Zabıta Mehmet. Zabıta Mehmet. Zabıta Mehmet. Zabıta Mehmet. Trenci Yaşar. Trenci Yaşar. Trenci Yaşar. Zabıta Mehmet. Trenci Yaşar. Trenci Yaşar. Cicibaş. Trenci Yaşar. Bunlar böyle. Şu benim boz erkek. Abiler. Şu bol taklalı oynayan dişi. Şunlar Çukur'la Meclisçi Osman'ın kırması. Şu benim boz dumanlı yavru. Bozun yavrusu şu bozun. Bu da aynı. Meclisçi Osman'la Trenci Yaşar'ın kırması. Benim bozun bebesi. Bu da benim bozların bebesi. Bu da benim bozların bebesi. Aynı baba maşallah. Şunlar da annelerine benziyor zaten. Bu da benim bozun bebesi. Bu da benim bozun bebesi arkadaşlar. Şöyle kuşları göstereyim size tekrardan da. Daha kuşumuz var. Şu benim boz erkek. Şu hazır olan matbaa. Bunlar da matbaa arkadaşlar. Bunlar da matbaa. Bu da matbaa. Bu da matbaa. Bu da matbaa. Bu da matbaa arkadaşlar.